on, on, on iki, on iki tane ev sığar diyoruz mesela.
Para değil.
on iki kişinin birleşip burayı alıp hepsi kendisi evini yapsa, o organize yapıp ortaya o havuzu koy. Çok güzel bir aile ortamı.
Aynen aynen. Bak o, o daha o daha mantıklı. on iki kişi, on kişi gelsin veya beş kişi birleşsin, paralarını birleştirsin. altı dönüm hisseli alabiliyorlar arsa olduğu için. beş kişi veya on kişi birleşsin, bu arsayı altı bin yüz metrekare bu imarlı arsayı alsın. on tane, on iki tane değil mi?
Evet.
Veya beş tane ev yapsın. Herkes kendi durumlarına göre, parasına göre on iki kişiye kadar, on kişiye kadar alınıp on on iki tane ev yapılabilir veya beş kişi çıkar, beş kişi alır, beş tane ev yapar. Bu şekilde e, güzel bir sitevari ev yapılıp göl manzaralı, e, böyle güzel bir hava, güzel bir doğa. Bakalım, bakalım, bakalım göreceğiz nasıl olacak bu iş. Yani aslında güzel bir proje burası. İm-, e, tabii imkan meselesi. Alabilen burada bir proje yaparsa çok farklı bir şey çıkar değil mi?
Evet.
Yani bu bölgede farklı bir şey çıkartmış olur. E, değer mi? Değer. Çünkü göl manzarası var. Ulaşım sorunu yok. Öyle dağda, hepten dağda, bayırda uzak değil. Her daim İstanbul'dan, Ankara'dan önünden otobüsler geçiyor. Öyle bir konumdaki bu arsa bakalım kimin olacak? Evet, burası nasip olursa bizim tarafımızdan, Kaya Emlak tarafından satılacak. Köyden şöyle komple.
Evet abi. Bugün bugün eski mekanımıza geldik abi.
Nereye geldik? Neresi ora?
Emekliler köyümüz.
Evet. Emekliler Köyü bir ara meşhurdu Emekliler Köyü. İşte Emekliler Köyü burası. Buradan parselleri biliyorsunuz. Daha önce satmıştık. yirmi bir tane parsel. Bakın. Tabii geçen sene bu fiyat artışlarından dolayı kimse gelip ev yapamadı. Şu an bazıları getirip işte etrafını çevirmiş. Bakın görüldüğü gibi. Bunlar sınırlarını belirlemiş. Burası resmi bir yol. Şurası resmi bir yol. Emekliler Köyü sattığımız arsalar bu kısım ve yukarı kısım dönüyor. Evet, yine Emekliler Köyü'nde altı bin yüz metrekare değil mi? altı bin yüz on dokuz metre.
Evet.
altı bin yüz on dokuz metrekare bir arsamız var Emekliler Köyü'nde. Balıkesir Manyas Hamamlı Mahallesi. Bu altı bin yüz metrekare arsa isterse beşe bölünebilir. Yani bin, bin iki yüz, bin yüz elli, bin iki yüz metre gibi beş parça, bin iki yüz metre gibi beş parça, beş tane arsa yapılabilir. İsteyen bir kişi, baba bir adam çıkar değil mi? Bir baba adam çıkar.
Evet.
Efendim burayı alır, bu altı bin yüz metreyi buraya kendine, e, yaklaşık on on bir tane, on iki tane villa yapılabilir. Güzel bir site yapabilir. E, bunları da bu şekilde iki katlı olarak veya ikiz villa olarak veya beş beşe bölüp beş tane ayrı bağımsız bin iki yüz metreden, e, iki katlı dubleks şeklinde veya farklı şekilde ikiz şeklinde villaları buraya yapabilir. Buranın özelliği köyün üstünde göl manzaralı bir yer, güzel bir yer. Evet, yerimiz bu alan. Bakın içi olduğu gibi böyle koruluk olmuş. Bu meşe ağaçları da buraya ayrı bir güzellik katmış. Şöyle biraz yürüyelim. Arsamızın sınırı, buradaki sınır bu şekilde. Bakın içerisi güzel bir koruluk. Bu ağaçlara dokunmadan böyle buralara güzel güzel evler yapılabilir. Veya bir tane dediğim gibi bir kişi alır. Buraya büyük bir ev yapar. İki katlı dubleks şeklinde tam böyle göl gören kısma yapılır. Buraları da koruluk olarak, bahçe alanı olarak kullanabilir, değil mi? Ne güzel bir koruluk değil mi?
Yani güzel, çok güzel bir yer abi burası.
Yani bakın ağaçlar da ayrı bir güzellik. Yani burayı alsa mesela piknik alanı gibi de yapabilir. Buraya piknik masaları koyabilir değil mi?
Evet.
Barbeküler koyabilir. Burada gelen mangalını yapar veya umumi açık böyle hayra hizmet de yapabilir. Öğrenciler için böyle bir gelip piknik yapma yeri bedava. Hani çocuklara okullarda söylenilir. Gelirler, organizasyon yapılır burada. Farklı şeyler yapılabilir yani.
Evet, hayırsever de alabilir burayı. Yani bir hayırsever çıkar. Bu şekilde düşünebilir yani. Evet, çok güzel. Bakın yeşermiş değil mi?
Yani güzel olmuş. Tam yeşillik olunca yağmurlar.
Tam böyle ideal bir yer. Büyük de bir yer. altı bin yüz metrekare yani. Bayağı da büyük bir yer. Yerimizin sınırı herhalde biraz daha böyle gidiyor. Şöyle bir bakalım. Evet. Buradan böyle çıkıyoruz. Bir kısmı da bu alan oluyor. Evet, herhalde şuraya kadar geliyor. Devam ediyoruz. Evet, büyük ihtimalle. Burası da yol oluyor. Önü de yol oluyor. Bu şekilde bakın biz şuradan geldik. Şu ağacın olduğu yer yol. Alt sınır, resmi yol. Böyle oradan geliyor. Oradan yol. Buradan böyle dönüyor. Buradan böyle dönüyor. Emekliler Köyü'nde sattığımız diğer parseller bu. Buradaki yolun karşısı oluyor. Burası açılmamış olduğu için buraya bir malzeme atılacak. Burası açılacak. Efendim, bizim alanımız bu alan. Şuradan şu sürülü yere kadar gidiyor. Yürüyelim. Buradan böyle devam ediyor. Burası yol. Burası yol oluyor. Biz şu an tam arsanın sınırında yürüyoruz. Aslında yol yeri de belli bak burası.
Evet.
Burada ot bitmiyor. Ben yol olacağım diye ot bitmiyor yani. Bakın burası da Manyas, Manyas Gölü. Bakın. Manyas Kuş Cenneti bu aradan görünüyor. Şurada ağaçlar olmasa buradan da görülecek. Yani adam alacak burayı. Ne yapacak? Şuraya, şuralara bir yere iki katlı evi yapacak. Şöyle güzel büyük bir ev yapacak. Göle nazır. Bu koruluk alanı da buralarda ister burada komple hayvan bakar, işte e, meyvacılık, sebze, ne, ne her şey yapabilir. Burayı koruluk olarak kullanır. Dediğim gibi hayra yönelik de yapılabilir. Farklı. Güzel. Bakın şöyle gösterelim etrafını. Güzel tepeler, her yer sürülmüş. Şimdi bunlar baharda her taraf yemyeşil olur. Böyle. Burası havadar. Köyün üstünde kaldığı için gölden gelen güzel bir hava var burada. Evet değerli dostlar, sınırımız hemen şu sürülü alan. Şuradaki yere kadar gidiyor sınırımız.
Nasıl güzel bir emeklilikler köyü projesi daha olabilir, değil mi?
Yani çok güzel bir yer burası da abi. Yani e, burası dediğin gibi on iki tane ev yapılırsa şöyle ortaya güzel bir havuz, süs havuzu tabii. E, yani güzel farklı şeyler olur.
Yani on iki tane villa yapılır. Ev tek katlı veya iki katlı duruma göre e, ikiz villa da yapılabilir. Ayrı ayrı da yapılabilir. İsterseniz beşe bölünüp beş tane ayrı villa yapılır. Bu ortak alanda koruluk olarak bir kısmı, bir kısmına evler gelir. Koruluk yapılır. Dediğim gibi ortaya bir süs havuzu yapılır. Böyle oturup beraber herkesin geleceği ufak bir park alanı gibi bir yer bırakılır.
Evet.
iki yüz üç yüz metre. İnsanlar gelir. Buradaki oturanlar, komşular bir arada otururlar, sohbet ederler. Erkekler gündüz çıkarlar, kadınlar gündüz konu, erkekler akşam olunca. Yani böyle güzel bir aile ortamı, güzel bir dostluk ortamı oluşturulabilir. Burada yeni bir site yapılabilir, sitevari şeklinde veya köy, ekolojik köy diye de yapılabilir, değil mi?
Evet.
Ekolojik yaşam köyü diye yapılabilir. altı dönüm az bir yer değil, altı bin yüz metre. Her şeye müsait. Bakalım kimin, tabii herkesin böyle bu şartlarda imkanları olmayabilir. Ama imkanı olan için de iyi bir fırsat burası. Göl manzaralı, ulaşım sorunu olmayan, her daim İstanbul'dan araçların her gün bu yol üzerinden geçtiği bir nokta. Köyde bakkal var. Manyasa'da on kilometre mesafede, yani on dakikada arabanızla Manyas'a gidebilir, on beş dakikada Gönen'e gidebilirsiniz. Ulaşım sorunu yok. Arabanız dahi olmazsa burada. Tabii burayı alacak kişinin arabası vardır muhakkak, değil mi?
Yani.
Az bir
Ya şimdi abi